İçin ne içiyorsun? Camsil mi? <laughs> Arkadaşlar Varona Coffee'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sıklıkla aldığımız bazı soruların, özellikle hepsiburada, N on bir, Trendyol ya da kendi web sitemizden alışveriş yapan, kahvelerini satın alan müşterimizin yaz geliyor, Engin ne yapacağız bu cold işini diye sorduğu bir sürü soru vardı. Biz de ona hitaben bir video çekelim dedik. Videomuzun konusu profesyonel cold brew nasıl demlenir? Cold brew'de dikkat etmemiz gereken birkaç küçük nokta yine var. Bundan bahsedelim öncelikle. Öğütüm. Diğer filtre ve demleme kahvelerin aksine çok daha iri, hatta iki parmağımızın arasında acıtacak kadar keskin olmak durumunda. Şöyle gösterelim. En az bu kalınlıkta olmalı ki kahvemiz bulanmasın, çok soğuk ve çok yavaş bir nüfus olacağı için sorun yaşamayalım diye. Değerli arkadaşlar, bizden satın alırken kahveleri seçenekler arasında zaten cold brew var. Onu seçiyorlar ama mağazamıza geldiklerinde, atölyemize geldiklerinde nasıl yapacağız bu cold'u, işte şunu şöyle mi öğütüyorduk, böyle mi öğütüyorduk? Abi kesinlikle iki parmağımızın arasına aldığımızda canımızı yakacak kadar bir batma olacak. Az evvel de zaten görüntüsünü de çektik. Ona yakın bir şekilde öğütseniz yeterli.
Kendi değirmeni varsa onda da öyle öğütüyor.
Kendi değirmeniniz varsa onda da öğütebilirsiniz arkadaşlar. Zaten ev değirmenleri, ev tipi değirmenler cold brew için olan kahveyi öğütmeye gayet müsait. Onlarda yaşayacağınız sorunlardan bahsetmiştim. Evde Türk kahvesi ya da espresso gibi öğütümleri ev tipi değirmenlerde yapamazsınız. Arkadaşlar ne demiştik? Cold brew için önemli olan ilk aşama kahvenin doğru öğütülmesi. Doğru öğütülmüş kahveyi çok hafif ıslattığımız karafın, önce bir bunu bir düzlüyoruz. Oradan kahve kesinlikle kaçmamalı. Yönetmenim, önce tarifi verelim. Biz ne kadar kahve kullanıyoruz, ne kadar suya.
Gramaj vermiyoruz. Çok büyük linç yiyoruz ya.
Biz cold brew'ü bu gramajlarla yapıyoruz. Lütfen linç etmeyin. Biz böyle beğendik, böyle sunuyoruz. Ki zaten internet satışımızda bu kahve yok. Yani biz bu kahveden türev bir kahveyi burada bardakla ikram ediyoruz. Ben bir litre suya, ama net bir litre suya, bu buz yedi yüz elli gramlık iki adet buz var. bir buçuk litrelik pet şişeyi direkt dondurduk. yedi yüz ellişer gramdan buzlarımızı aldık. Kalan bölüme iki yüz elli litre, yani sıfır nokta iki yüz elli litrede suyumuzu ekleyip bir litreye getirdik. Hemen altında tam yüz gram kahve kullandık. Bizim ölçümüz bunda bire on. Ama daha önce defalarca demledik ve bir şey fark ettik. Buradaki kahvenin içinde gün gece bitip kahvemiz demlendiğinde hala sıfır nokta elli gram C L civarında bir su orada kalıyor. Haliyle yukarıdan aşağı dokuz yüz elli geçmiş oluyor. Ben burayı bin elliye tamamlıyorum akşam işim bitmeden önce. Yani net bir litre suyu buradan geçiriyoruz.
Günün sonunda bir litre kahvemiz oluyor yani.
Kesinlikle bir litre kahvemiz oluyor. Arkadaşlar demin de bahsettiğim gibi kahvemizi yavaşça suyun akacağı karafımıza dolduruyoruz.
Ben ikiye böldüm dediğim gibi dökmesi zor olmasın diye. Yönetmenim burada önemli olan mevzulardan biri zaten bu cam, bunu hiçbir yere vurmayın. Ve diğer espressolar gibi de bunu templemeyin. Çok sert bir baskı uygulamayın. Buradan su çok yavaş geçecek. Kendine daha rahat kanal bulması gerekiyor. Ama içerideki balans ve düzlüğü de sağlamış olduğunuzdan emin olun. Ben bunun için hiçbir ağırlık kullanmadan yukarıdan çok ciddi bir baskı uygulamamak. Çünkü buralarda kanallar bırakmamız geliyor. Gerekiyor. Yavaş yavaş damlayan sular bu kanallardan doğru bir şekilde. Şimdi göreceğiniz üzere hiçbir ağırlık yapmadan sadece en üst bölümün düz olmasını sağlıyorum. Ama kesinlikle ve kesinlikle ağırlık uygulamıyorum.
Bir pres yapmadan sadece düzeltme işi.
Kesinlikle sadece düzelterek su daha az olan bölümden kanal bulup diğer kahveye dokunmadan gitmesin diye. Yani elimizdeki kahvenin mümkünse, ki çoğu zaman mümkün olmuyor, yüzde yüzünü kullanalım. yüzde doksan beşini bile kullansanız ne ala. Üzerine ben iki kat filtre kağıdı kullanıyorum. Üzerine filtrelerimizi yine çok sakin bir şekilde yerleştiriyoruz. Yine hiçbir ağırlık uygulamadan. Ben biraz bol bırakıyorum ve üzerine bir filtre daha kullanacağım. Evet, ikinci filtremizi de üzerine oturtuyoruz. Ve bir miktar ıslatıp yine templeyeceğiz. Çok hafif bir miktar ıslattığımız kağıdımızı yine düzlüğü sağlayacak ama baskı yapmayacak şekilde, yani suyun farklı kanallardan kahveyi kullanmadan geçmesine engel olacak şekilde kağıdımı da düzledim. Ve suyun akacağı yere bıraktım. Burada farklı yöntem uygulayan bir sürü benim bile arkadaşım var. Fakat daha önce videonun başında dediğimiz gibi biz böyle yapıyoruz. Benim ilk tercihim kahveye çok az da olsa neredeyse tamamını ilk önce soğuk suyla bir tanıştırmak olacak. Bu suyu çok tazyikli vermiyorum. Kağıda zarar vermeyecek kadar. Evet, ilk etapta bir miktar su aldıktan sonra
Çok açarsak buradaki su yüzünden yükseliyor mu?
evet yükselebilir. Yani arkadaşlar musluğumuzu çok açarsak buradaki kağıt da bozulur ve kahve suya te- temas etmeden sadece suda ya da kahveyi ters çevirerek kahve yukarı yükselebilir. Arkadaşlar burada önem verdiğimiz şey, artık kahvenin büyük bir bölümünün ıslandığını gördük. Mesela herkesin bir timing ayarı var. O diyor ki saniyede bir nokta atsın, saniyede bir damla atsın. Arkadaşlar nüfuz çok önemli. Benim niyetim çok da uzun süre beklemeden tüm kahveye nüfuz eden suyun bir an evvel o kahveden kurtularak aşağıya inmesi ve bizim onu dinlenmek üzere artı dörde almamız. Arkadaşlar kahvelerimizden bir tanesi hazır ve sabaha doğru daha bir hazır olacak. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar yine E, kahvemize yukarıdan çok sert bir e, baskı uygulamadan kağıdı suyun düzlüğünü sağlayacak şekilde düzelttim. Yine suyun akışı olan bölüme bıraktım. Az evvel yaptığım işlemi yine tekrar yapıyorum.
Kahveyi ıslatıyoruz değil mi?
Evet, Kahvenin tümünü bir hafif ıslatıyoruz. Çarpılmasın diye biraz da Sefam. Öyle bir durum var.
Tam olarak o yüzden neden diyecektim ben.
Yani şöyle dedim ya, birkaç yani şöyle söyleyeyim, sayısını bilmiyorum, yirmi otuz şekilde denedik. Geçen sene, iki sene öncenin bir Haziran ayında böyle en güzel olduğuna karar verdik ve böyle kaldı. Bunun haricinde dört beş ayrı şekilde daha yine atıyorum, yani filtresini değiştirerek, işte damla miktarını değiştirerek de ya da ne bileyim tamamını buzdan yaparak da yapabiliriz. Ya sonuçta benim şahsi fikrim, ya biz Varona Coffee olarak aşağı inen kahvenin yeterli kıvamda, doğru soğuklukta ve doğru sertlikte indiğine yetmezmiş gibi bir de berrak olmak zorunda Sefa. Yani senin cold brew'ün berrak olmak zorunda. Dışarıda birçok yerde kahve içen arkadaşlar sürekli bahsediyor. Abi bize filtre kahveyi soğutup içine buz atıp getirmişler. Evet kardeşim, itiraz edin. Geri verin kahvenizi abi. Bu kahve cold brew değil deyin ve paranızı geri isteyin.
Şimdi buradaki asıl hedef aşağı inen kahvenin olabildiğince berrak olması, doğru mu?
Olabildiğince doğru Sefam, aşağı inen kahvenin berrak, berrak olması ve ilk söylediğim gibi yukarıdan gelen o damlanın ve damlacıklar grubunun neredeyse tamamına nüfuz etmesi, tam etmeyebilir. Yani yüzde yüzünü bunun kullanmayabilir. Çünkü bir baskı ortamı yok, yani bir e, basınca maruz kalmayacak kapalı bir yer değil. Yani suyu tamamını doğru geçiremeyebilirsin ama en iyi şekilde suyu aşağıya ileteceksin ve bu proses, biz şimdi bırakıp atölyeyi kapatacağız, sabah yedi buçukta geleceğiz ve kahvemiz burada hazır olacak. Hemen soğuk bölüme alıp bir dört beş saatte dinlenmeye alacağız mutlaka. Arkadaşlar biz bu hafta aslında profesyonel cold brew nasıl demlenir onu işledik. Fakat size söz veriyorum, önümüzdeki haftada yana bir sonraki videoda evde uydurduğumuz aparatlarla, yani aslında işlevi o olmayan ama cold brew demlememize yarayacak aparatlarla size sürpriz bir video hazırlayacağız. Evde cold brew nasıl demlenir üzerine. Bildiğiniz üzere aslında şu anda kahvemiz bitmeye hazır oldu ama Sefa kardeşimin, arkadaşımın, canım ciğerimin yarın sabah işi varmış. Bu video bitti. Siz böyle idare edeceksiniz. Ya da muhtemelen sabah gelip bunun bitmiş halini ben çekeceğim. Sefa montajlayacak. Afiyet olsun.